Uyku esnasında gördüğümüz bir rüya, anlık bir hayal gibi gelebilir. Gerçek dünyada ise görülen bu rüya bir tesadüf değildir. Aksine evrenin bize gönderdiği bir mesajdır. İsviçreli psikolog Carl Gustav Jung'a göre insan zihninin derinliklerinde gizlenen sırları çözebilmek için sembollerin gizemli dünyasına dalmamız gerekiyordu. Ona göre rüyalar, semboller ve dış dünyadaki olaylar sadece tesadüfi çakışmalar değildi. Aksine anlamlı bir ilişki ağı içinde örülüydüler. Jung bu anlamlı ilişki ağını senkronisite yani eşzamanlılık olarak adlandırdı. Ona göre beklenmedik sıra dışı olaylar evrenin gizli bir mesajının ifadesiydi. Eşzamanlılık teorisi, evrenin gizemli bir yönünü aydınlatmaya çalışan ilginç bir bakış açısı sunar. Bu teori, olayların sadece rastgele çakışmalar olmadığını, aksine aralarında anlamlı bir bağ olduğunu iddia eder. Derinlemesine bakıldığında eşzamanlılık teorisi, gözlerimizin önündeki sıradan anlamların ötesine geçer. Sıradanlık, bir noktada mucizevi bir dokunuşa dönüşebilir. Bu perspektife göre dünya, görünmeyen iplerle birbirine bağlı gibi görünür. Farklı olaylar, yerler ve insanlar arasında anlamlı bir ilişki ağı örülüdür. Bu ilişkiler sadece neden-sonuç zincirlerinden ibaret değildir. Bazen bilimsel anlayışın sınırlarının ötesine geçer. Bu teori sadece bilimsel gözlemlerle değil, aynı zamanda duygusal deneyimlerle de örülüdür. Tıpkı sevgilinizin sesini düşündüğünüz anda telefonunuzun çalması gibi veya eşiniz ya da sevgilinizle yıllardır gittiğiniz restoranda buluşmaya karar verirsiniz. Restorana gittiğinizde ise kapalı olduğunu öğrenirsiniz. Buna rağmen beraber geçirdiğiniz güzel anıları hatırlayarak sahilde yürümeye karar verirsiniz. O sırada yanından geçtiğiniz bir sokak sanatçısı ilk buluşmanızda dinlediğiniz şarkıyı söylüyordur. Bu tür olaylar, eşzamanlılık teorisinin temelinde yatan fikirleri yansıtan, sadece nedensel bir açıklamayla değil, aynı zamanda duygusal ve anlamsal bir bağla açıklanabilen eşzamanlılık örnekleridir. Eşzamanlılık, yaşadığınız deneyiminizde karşınıza çıkabilecek sıradışı bir durumun da ötesindedir. Bir rüyada gördüğünüz sembolün aslında gerçek dünyada bir tesadüf olamayacağını anlatır. Eşzamanlılık teorisine göre bir kelebeğin kanat çırpışı, binlerce kilometre ötedeki bir fırtınanın habercisi olabilir. Bir gece önce rüyanızda kütüphanede okuduğunuz kitabı, ertesi gün kardeşiniz size doğum günü hediyesi olarak alabilir. Şimdiye kadar anlattıklarım sizlere dejavu kavramını hatırlatmış olabilir. Eşzamanlılık teorisi ve dejavu benzer temeller üzerine inşa edilmiş olsa da aslında farklı kavramlardır. Eşzamanlılık, rüyalar, semboller ve dış dünyadaki olaylar arasında anlamlı ilişkiler olduğunu öne sürer. Olayların tesadüfi olmadığını, aksine gerçek hayatla anlamlı bir bağlantısının varlığını vurgular.
Dejavu ise bir kişinin daha önce hiç yaşamadığı bir anıyı daha önce yaşamış gibi hissetmesi durumudur. Yani kişi o anın çok benzerini ya da aynısını daha önce deneyimlemiş gibi hisseder. Dejavu genellikle beynin işleyişindeki geçici bir anormallik sonucu ortaya çıkar. Dejavu hakkında daha fazla bilgi edinmek için Nedenlerin Peşinde tarzıyla sizler için hazırladığım videoyu buradan izleyebilirsiniz. Sonuç olarak eşzamanlılık teorisi, olayların ötesinde gizli bir anlam arayışıdır. Sizi etkileyen her şeyin altında yatan bağların aslında birer anlamı olduğunu ifade eder. Eşzamanlılık teorisi, fiziksel dünyanın ötesinde, evrenin derinliklerindeki gizemlerle dans etmek için yakalayabileceğimiz eşsiz bir fırsat olabilir.